Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin. Arkadaşlar şimdi ise geçelim videomuza. Sizlerin de çok beğendiği Türkiye'nin başarılı erkek oyuncusu Burak Özçivit'ten yeni paylaşım geldi. Özçivit'in yeni reklam filmi Altın Yıldız Klasik'in işbirliğinden olan yeni fotoğrafını Instagram hesabı üzerinden takipçileriyle paylaştı. Ben de sizler için e, hemen videomda paylaşmak istedim. Umarım memnun kalmışsınızdır. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın.